Reis. Zeynep! Zeynep. Zeynep.
Hı.
Zeynep.
Hı.
Zeynep kalk hadi. Hadi kalk. Hadi kalk gidiyoruz.
Hmm, neden?
E, hazırlan babana gideceğiz.
Ne babası ya? Sen hastasın yatıyor.
Yok yok iyileştim ben, bugün gideceğiz hadi.
Sonra gidelim. Ya sabah sabah manyak mısın? Babam kaçmıyor ya.
Ya o seni bekliyordur bak, gözü yollarda kalmıştır, özlemiştir hadi.
Ya ne bekliyorsun?
Zeynep hadi kalk.
Ne yapıyorsun ya?
Kalkıyorsun, bunu erteleyemezsin bak. Yapalım kurtulalım. Gidelim kurtulalım, tamam mı?
Tamam, haklısın.
Tamam.
Tamam, çık hazırlanayım.
Hazırlanıyorsun.
Tamam, hazırlanacağım.
Tamam ben de gidip hazırlanıyorum.
Tamam.
Çıkarız hemen.
Tamam.
Çabuk hazırlanalım.
Tamam çık.
Tamam hazırlan. Günaydınlar Şekerci Hanedanı. Biz kaçıyoruz, görüşürüz.
Nereye kaçıyorsunuz ya?
Ee, Zeynep'in babasına gidiyoruz.
E oğlum sen şirkete gelmeyi düşünmüyor musun?
Aa siz şirkete gideceksiniz. Acilse babama sonra gideriz. O acil zaten.
Yok, yok acil falan değil. Baba ben sonra üç yıl geleceğim şirkete. Hadi gidelim. Hadi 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 çabuk.
E çocuğu unuttu bunlar.
<laughs> Bize mi kaldın oğlum sen? Hadi hadi çabuk.
Bari bir kahvaltı etseydik. Böyle aç bile aç gidiyoruz.
Çocuk nerede?
Onu almayacağım.
Biz niye gidiyoruz o zaman?
E sen tutturdun gidelim diye.
Ya Zeynep saçmalama, hadi al gel çocuğu.
Ya almayacağım. Önce bir ben gideyim. Daha babam bilmiyor çocuğumun olduğunu.
Ya biliyorsa? Ha? Ya biliyorsa? Ya adamın torununu görmek hakkı değil mi? Ayıp vallahi.
Bana bak sen neyin peşindesin? Senin derdin ne?
Yok canım.
Bu benim meselem. Ben babamı tanıyorum. Beni bile kapıdan içeri alacağı meçhul. Oraya gidip kapıda çocuğumla ezik ezik kalmamı mı istiyorsun?
Hayır bak işte çocukla gidersen kapıda kalmazsın. Hani bizimkiler çocuğu görünce yumuşadılar ya. Aynısı olacak merak etme. Hadi Zeynep.
Ay, tabii sizinkiler de ayrı bir mevzu. Of.
Ya tamam inat etme hadi al gel çocuğu.
İyi tamam. Dur dur çocuğu bana ver.
Yok yok yaklaş tamam çocuk bende iyi böyle. Böyle iyi. Sen çantayı al.
Aldım zaten. Neyin gayreti bu ya?
Ç- Çalmayacak mısın?
Çalacağım. Yok ya ben yapamayacağım.
Ze Zeynep.
Yok yok.
Buyurun, kime bakmıştınız?
Elif Su.
Zeynep abla.
Kuzum benim. Oh. Güzelim kocaman olmuşsun sen.
Elif Su kim gel? Zeynep! Uy Zeynep! Uy Zeynep'im!
Hala.
Uy Zeynep! Zeynep'im gelmiş, Zeynep'im gelmiş, Zeynep'im hoş geldin. Yaradana kurban. Hoş geldin.
Hoş buldum.
Kız nasıl görüyorsun seni?
Ben de çok...
Ay. Hadi geçin içeri, haydi girin. Üşümeyin de, üşümeyin, gir kızım, gir bak. Sen ne dikiliyorsun ha oraya? Geç içeri de. Haydi. Gel. Haydi. Haydi. Haydi buyurun. Gel. Zeynepciğim. Bak. Her şeyi bıraktığın gibi. Her şey aynı. Odan hariç.
Hey! Bak Zeynep abla, baştan anlaşalım. Bu oda artık benim. Eğer odamı almaya kalkarsan var ya... Neyse.
Uydu üstü gene çenesi. <laughs> Allah'ım sen sabır ver. Geçin Zeynep'im geçin. Haydi buyurun. Haydi.
Ay. Hala.
Heh.
Bu Fatih.
Hey, Fatih'ciğim. Ne kadar da güzel uşaksın sen. Fatih maşallah.
A hala.
Ne güzel.
Hala Fatih bu.
Bu ne?
Selim o.
Sen mi kaçırdın Zeynep ablamı?
Elif.
Yok canım yok, önemli değil. Ben Fatih. Senin ismin ne bakayım?
Elif Su.
Elif Su. Memnun oldum Elif Su.
Ver acık şunu seveyim de.
Yok yok. İyi, iyi böyle. Böyle iyi.
Ula yemedi kuşağını ver.
İyi iyi böyle iyi iyi.
Ula adam gibi sevecek de.
Uyuyacak uyuyacak o. Uyuyacak şimdi burada kucağımda uyuyacak.
Ula başta söylesene tepesinde bari şirk. O zaman ben ne edeyim? Ne içerik Zeynep'im? Çay.
Yok yok içme içme. Otur yüzünü göreyim, özledim.
Olur mu da kuru kuru ya? Ben bir çay koyayım. Elif Su. Koş koş bakkala püsküvit al gel.
Ya yollama kızı.
Ben de bir çay koyayım. Olmaz kızım.
Hala ya.
Ay.
Baban nerede acaba?
Sen neyin peşindesin ya?
Yok bir şeyin peşinde değilim canım. Şimdi bizimkiler çocuğu gördü yumuşadı ya.
Ha.
Hazır çocuk buradayken baban da görür yumuşar diye şey yaptım ben.
Ha yumuşar. Bekle. Sen benim babamı tanımıyorsun daha.
Ya.
Derine, en derine.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.